Evet. Dün akşam Erdi arkadaşımız bizimle beraber değildi. Urfa'ya gitmişti Melek Mosso'yla. Tabii duyumlarımıza göre orada türkü söylemiş. Ben daha Erdi'nin türkü söylediğini bilmiyordum. Şimdi tam böyle biraz terledim, rüzgar da vuruyor. Dedim biraz kurulanırken belki Erdi'den bir türkü dinleriz. Bak ilk kez yapıyorum bunu. Ne? Ya gel bakalım. Gel bakalım gel. Sürpriz böyle yapılır. Neyi söyleyecek? Nemrut'un neyi söylerseniz söyle. Söyle oğlum. Sahne senin. Sahne senin. Hadi hadi. Evet abi.
İyi akşamlar arkadaşlar. Haluk abi bana böyle bir <laughs> gol attı. Gerçekten ben de heyecanlandım şimdi.